Silah yapma. Ver bakayım şu silahı. Ne silahı bu?
Tek saçma.
Ne yapacağım bu saçma silah?
Kuş avlayacak.
He? Kuş avlayacaksın.
Kuş avlayacak.
Kuş avlayacaksın. Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş. Seni tutukluyorum.
Tutukluyor musun?
Evet.
Benim alakam yok bu olaydan amca. Ben Demirköprü'ye gideceğim gezmeye.
Suç ortağı değil misin? Buraya gel. Sakın kaçmaya çalışma. Suç ortağı değil misin?
Hayır amca, yemin ederim.
Tanımıyor musun bunu?
Bu akrabam olur ama ben Demirköprü'ye gezmeye gideceğim.
Bu suç aleti senin elindeydi. Yanlış mı gördük biz?
Tamam, bu benim elimdeydi.
Abi bir daha yapmayız abi ya, özür dileriz.
Hayır. Hayır. Bu suç aleti de senin elindeydi. 20 yıl sen yiyeceksin, 20 yıl bu yiyecek. Bir dakika, buraya gel bakalım. Adın ne senin?
Mehmet.
Mehmet. Kuşları öldürüyorsunuz Mehmet.
Ben hiç kuş vurmadım ya.
Bu ne geziyor elinde? Suç aleti bu.
Abi, alın bunları.
Suçüstü yakalandınız. Ha?
Yalnız bizi bırakın.
Bırakamam. Bırakamam. Sizi tutuklamak zorundayım ben. He? Bunu kuşları vururken yapacaktın ufaktık. Hayvanlar öldürülür mü?
Ben Demirköprü'ye gezmeye gidiyorum amca.
Zaten bunu yeni almıştık.
Hiç kuş vurmadın mı şimdi?
Hiç daha yemin ederim.
Yemin ederim daha ben bundan hiç haberim yoktu.
O gökyüzünde uçan kuşlara acımıyor musunuz vururken? He?
Acıyoruz.
Hiç vurmadık ki zaten, vurmazsın.
Vurmadık.
Niye acıyorsun peki? Niye o zaman acıyorsun? Vurmadığın bir şeye acıyamaz.
Onlar da bir canlı var.
Onlar da bir canlı değil mi?
Onların canı var, bizim canı var.
Evet. He, dur bakayım, bir dakika, ne?
Yemin ederim ben hiç kuş vurmadım.
Şerefin namusun üzerine.
Evet, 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 yemin ederim. Bazı arkadaşlar vuruyor diyorum. Ben geliyordum, yolda bir kuş çarpılmış. Onu kaldırdım, bir kenara koydum. Hiç kuş vurmadım, yemin ederim. Şerefim namusum üzerine yemin ederim. Ben hiç kuş vurmadım.
Bir dakika, 24 yıl ağır hapis yiyeceksin. Eğer vurduysan vurdum arkadaş de itiraf et, seni serbest bırak. Bana bak.
Bir kez vurdum, artık kuşları çok seviyorum. Bir de bir yavru kuş.
Bir dakika. Dur, dur orada. Bana bak. Bana bak. Dur. Kımıldama, gel şuraya. Bana bak. Vurmadım dedin. Vurdun mu?
Vurdum.
Kuş vurdun değil mi?
Bir kez vurdum artık. Şimdi evde iki kuş besliyorum. Ağaç ağacında.
Kuş besliyorsun. Gel buraya. Peki bir daha kuş vurmayacağına?
Artık kuş vurmayacağıma ve kuşları seveceğime şerefim ve namusum üzerine yemin ederim.
Şimdi bu kuş vurmasını bile bilmiyor. Vurdum dedi, kurtuldu. Şimdi ben de vurmadım. Vurdum dersem kurtulacağım mı yani?
Evet, kurtulacaksın. Doğruyu söyleyeceksin ama.
Ben de Doğruyu söylersen ben vurmadım. Ama diyorsan vurdum dersen kurtuluyorsun, kurtuldum.
Bak.
Artık da kuşları çok seviyorum. Şerefim ve namusum üzerine yemin ederim.
Sen vurmuşsun. Bak.
Söz artık size veriyorum. Hiç kuş vurmayacağım ve kuşları daima seveceğim. Bir daha kuşlara vurmayacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Kuşlar gökyüzünde güzeldi.
Kuşlar çok gökyüzünde güzel.